سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح.
Allah'a hamd, onun Resulüne salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, yıllık Eyüp Sultan Vakfı olarak yapmış olduğumuz kardeşlik pikniğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine kardeşlerimizle birlikte olmak, en azından Gazze olayından sonra da Müslümanların birlik ve beraberliklerini arttırmaları gerektiği, hangi kesimden olursa olsun aslında Kur'an ve sünnet üzerine Müslümanların toplanması gerektiğini inşallah bu tür programlarla kardeşliğimizi, dostluğumuzu, beraber istişaremizi pekiştirmek için her yıl bu tür piknikler yapıyoruz. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Rabbimiz buyuruyor ki yolumuzda mücadele eden, gayret edenleri mutlaka başarıya ulaştıracağız. Başarı için birincisi Allah rızası, ikincisi Kur'an ve sünnete göre müminlerin, Müslümanların çalışması, özellikle yeryüzünde nesli ve harsı yani ekini ifsad eden toplumlara karşı, şer odaklarına karşı Müslümanların daha çok mücadele edip, daha çok gayret edip, daha çok çalışması gerekir.
الجريح وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريح. تقال العثار العظام به ويغدو الهوى.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen, amin ve ba'd. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Eyüp Sultan Vakfı Medresesi'ne iki hocalarımızdan razı olsun. Rabbim sizlerin karşılığını hayır olarak versin. Burada bir araya geldik. Allah için toplandık. İnşallah Rabbim ayrılmamızı da Allah için kılsın. Rabbim bizleri her zaman şükreden kullarından etsin inşallah. Her daim bekleriz. Rabbim sizlerden razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي.
Selamünaleyküm. Kardeşlik pikniğine geldik. Arkadaşlarımız güzel emek vermişler. Burada Müslümanlarla birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Emek veren ilim talebeleri kardeşlerimize ben özellikle teşekkür ediyorum. Çok büyük emekleri var. Bu işin görünen yüzü, görünmeyen tarafında ise bu arkadaşlarımızın emekleri var. Allah herkesten razı olsun. Gelenden de gelmeyenden de bu birlikteliğimizi Rabbim bizlere daim eylesin.
خبيث مضل قبيح. تبختر ترجل بصوت وخيل، فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح. سبيل الدموع سبيل.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bakınız değerli kardeşlerim, diyor ki لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ diyor. Emri bil maruf yapacaksınız ve nehy anil münker yapacaksınız diyor. Eğer bunu yapmazsanız sonra salihleriniz dua eder, Allah dualarınızı kabul etmez diyor. Buna benzer birkaç hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem toplumun dualarının kabul edilmemesinin nedenlerinden bahsederken insanların bana ne lazımcılık diye yaşamaları, İslam'ı, Müslümanları, haramları, günahları, ondan sonra emri bil marufu, nehy anil münkeri dert edinmemeleri, sadece dünyalıklar için yaşamaları ve kapitalizmin o çarkına kendilerini kaptırmaları. Özellikle değerli kardeşlerim, bakınız Gazze bağlamında bizler Müslümanlar olarak düşündüğümüzde aslında birliğe, beraberliğe, emri bil maruf, nehy anil münkere ne kadar ihtiyacımız olduğunu, 2 milyar Müslümanın bir şişe suyu dahi Gazze'ye sokamadıklarını, aslında bu güçsüzlüğümüzden, teknolojik olarak, şey olarak güçsüzlüğümüzden değil, birleşememizden, imani olarak güçlü olmamamızdan kaynaklandığını, artık bunun çok aşikar olduğunu hepimiz görmemiz gerekir. İnşallah bizler de böyle bir grup kardeşimizle birlikte kaç yıldan beridir Malatya'da böyle dinimize hizmet etmek için neler yapabiliriz diye yola çıktık. Rabbimize hamdolsun ki kendi gücümüz, kendi ondan sonra takatımız nispetinde kardeşlerimizle, hocalarımızla birlikte ondan sonra birkaç gence de olsa ulaşmaya, birkaç aileye de olsa ulaşmaya gayret ediyoruz. Allah Celle Celaluhu da herkese gücünün yettiğiyle sorumlu ve mesul tutacaktır. İnşallah Rabbim sizleri, bizleri ümmeti Muhammed olarak muvaffak eylesin. Ve şunu söyleyeyim değerli kardeşlerim, bakınız toplum sosyolojisi çok hızlı bir şekilde değişiyor. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra önümüzde, yanımızda şu an görmüş olduğunuz bu toplumu, bu gençliği göremeyebilirsiniz. Eğer bizler Müslümanlar olarak gayret etmezsek, çabalamazsak.
Ve öyle bir jenerasyon, öyle bir gençlik geliyor ki bu gençlik artık helal, haram, hassasiyet diye bir derdi olmayan ve tamamen dünya için in hiye illa hayatuna dünya, ne varsa dünya hayatımızdır diyen öyle bir toplum yetiştirmek istiyorlar. İşte bu çerçevede Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu lil mutemessiki fihi ala dinihi ke ecri hamsine şehiden diyor Resulullah. Böyle bir ortamda dinine sarılan, dini için gayret edene 50 şehit ecri vardır diyor sahih hadiste. Ve şu ayette bitireyim. Selahattin hocamız burada, Şemsettin hocamız burada, diğer hocalarımız burada. Her birisi bir iki kelime inşallah söyleyecekler. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de cennetliklerle cehennemlikleri konuşturuyor. Cennetlikler cehennemliklere soruyorlar. Ma selekakum fi sakar. Sizi cehenneme getiren neydi? İşte hepimizin bildiği kalu lem neku minel musallin, namaz kılanlardan değildik. Ama daha tehlikeli ve daha önemli olan bir şey söylüyorlar cehennemlikler. Ve kunna nahudu ma'al haidin. Toplum düzeyinde insanlardık. İnsanlar ticaretini nasıl yapıyorsa, ailesini nasıl kuruyorsa, pikniğini nasıl yapıyorsa, yani toplum nasılsa biz de öyleydik. Onun için mümin toplumun 5 adım, 10 adım önünde olması gerekir ki kendisini, ailesini, dinini bu ortamda muhafaza edebilsin. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimize hamd ediyoruz. Bizi kardeş kıldığı için, müminlerden eylediği için, müminlerle beraber sevinip, müminlerle beraber üzüldüğümüz için ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. İnşallah Teala biraz önce hocam haidin kavramını açıkladı. İnşallah Rabbimin inayetiyle, izniyle, bizim mücadelemizle onlardan olmayız. Onlardan olmamak için uğraş veriyoruz. Ben size bir iki hadis-i şerifin mealini hatırlatarak bir şeyler arz etmek istiyorum. Kardeşlik pikniği, evet, çeşitli vesilelerle kardeşliği pekiştirmek Allah'ın rızasına nail olmayı gerektirir. Allahu Teala kardeşliği pekiştiren davranışlar, amellerden hoşnuttur, razıdır. İnşallah Teala bizim buraya gelişimizden de razı ve hoşnuttur ki amacımız, gayemiz onun rızasına nail olmaktır. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde Müslümanların birbirlerini sevmesi, Allah için birbirlerini ziyaret etmesi, Allah için bir araya gelmesine noktasında Allahu Teala'nın rızasının olduğunu, muhabbetinin olduğunu, muhabbetine vesile olduğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor.
Bir Müslüman insan diyor, bir başka meskun mahaldeki kardeşini ziyaret etmek için yola çıktı diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Teala bir meleği memur olarak yolun üzerine tayin etti. O insan o meleğin yanına geldiğinde melek ona sordu. Dedi ki nereye gidiyorsun? Dedi ki falanca köye, yerleşim yerindeki kardeşimi ziyarete gidiyorum. Niçin gidiyorsun onun yanına? Yani daha önce ona bir iyilik yapmışsın, gidip o iyiliğin karşılığını mı almak istiyorsun? Veya yani karşılıklı bir durum mu söz konusu? Ondan bir beklentin, maddi bir beklentin mi var şeklinde soru soruyor. O Müslüman diyor ki hayır diyor, öyle bir beklentim yoktur. Sadece ben o kardeşimi Allah için sevmiş bulunmaktayım ve Allah için onu ziyaret ediyorum diyor. Ve o melek diyor ki ben Allah'ın bir memur kuluyum. Allahu Teala senin bu davranışından hoşnut oldu. Nasıl ki sen onu Allah için sevdiysen Allah da senin bu davranışından dolayı seni sevdi ve bu davranışını takdir etti. Bu davranışından razı oldu. İnşallah Teala bizim bir araya gelişimiz de böyledir. Çünkü burada bir ticari ilişkimiz söz konusu değildir. Bir çıkarımız birbirimizden söz konusu değildir. Olsa da amaç gaye bu değildir. Yani olabilir bazılarımızın bazılarıyla ticareti olabilir. Ama temel hedef ve gaye bizi bir araya getiren Allah'ın dinidir, İslam'dır, Kur'an'dır, sünnet-i Resul'dür. Dolayısıyla inşallah Teala biz de bu müjdeye nail oluruz.
Değerli kardeşlerim, bu din Allah'ın dinidir. Bu dini kabul eden müminler Allah katında çok değerli insanlardır. Bu ayetin mealidir. Yerfe'illahu lezine amenu minkum. Allah diyor ki Kur'an'da müminler çok değerli varlıklardır diyor. Benim katımda müminlerin saygınlığı, değeri çoktur diyor. وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ daracat. Müminlerden ilim sahipleri, Kur'an sünneti iyi bilen, alim dediğimiz fıkhı, usulü iyi bilen, müminlerden ilim adamları Allah diyor dereceleri çok çok daha yüksektir katımda. Biz toplumda o kültürden geliyoruz, medrese kültürü. Alime saygı yaşından dolayı değil, parasından değil, şerif, saygın bir ilmi taşıdığı için. İlmi şerif, alime karşı gelmek, peygambere karşı gelmek algılanıyordu. Alime itiraz, peygambere itiraz diyorlardı. Niye? Varisun nebi odur, peygamberin varisi odur. Sen peygamberin varisinin aleyhinde konuşursan durumun nedir?
Bunu iyi bir şekilde ölçmek gerekir. Bakınız ayet-i kerime yine Rabbimiz diyor ki Şehidallahu ennehu la ilahe illahu ve ulul ilmi vel melaiketu ve ulul ilmi kaimen bil kist la ilahe illa huvel azizul hakim. Allah vahdeniyetine, tek olduğuna, asla şirki kabul etmeyeceğine kendisi şahittir diyor. Ben buna şahidim diyor. Melekler şahittir, ilim adamları diyor şahittirler. Allah kendi şehadetiyle, meleklerin şahitliğiyle ilim adamların şahitliğini kabul ediyor. Bir toplumun önderleri, bu Malatya'nın tarihini okuduğumuzda birçok asker geldi, komutan geldi, zengin geldi, ağa geldi, aşiret liderleri geldi. Hiç kimsenin hayatı kayıtlarda yok. Sadece alimlerin hayatı yazılıyor. Filanca alim geldi, konuşma yaptı, hutbe verdi, şu fetvayı verdi, şu öğrendi yetişti, şunu söyledi, bunu yaptı. Şu sorunu çözdü. Sadece alimlerin hayatı kayıtlı ve kayıtlarda da duruyor değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, Benu İsrail, Yahudiler Medine'de üç büyük kabileydiler. Ve üç büyük kabilenin en büyük bir ilim adamı vardı, Abdullah İbni Selam. Abdullah İbni Selam, Tevrat'ı en iyi bilen bir kişiydi, alimdi. Sözü biraz önce bahsettiğim gibi herkes onu dinler. Müslüman oldu, İslam'ını ilan etti, şehadet kelimesini getirdi. Tevrat'taki bütün bilgiler senin peygamber olduğunu söylüyor bize dedi. Peygamberimiz o kadar mutlu oldu ki dedi ki gel bunu Yahudilere anlat. Gel bunu Yahudilere anlat. Dedi ki ya Resulallah, Yahudiler kıskanç, sana inanmazlar. Beni yalancı çıkarırlar, beni dinlemezler. Peygamberimizin ısrarı üzerine Abdullah bin Selam'la Peygamberimiz beraber Yahudilerin kanaat liderleriyle bir araya geldi. Böyle bir mahfel. Sonra Resulullah çok zeki, akıllı ve insanları en iyi tanıyan Allah'tan sonra Peygamber Muhammed Mustafa'dır. Dedi ki ey Yahudiler, ey Musa'nın çocukları, ey İbrahim'in soyundan gelenler, bu Abdullah bin Selam'ın durumu nedir aranızda? Dediler ki ya Resulallah, ya Muhammed alimdir, alimlerin oğludur, soyundan geliyor. Sözü dinlenilir, asla ona itiraz edilmez. Tevrat'a bağlıdır, Musa'nın yolunda. Resulullah dedi ki ya o Müslüman olsa ne dersiniz? Şehadet kelimesini getirirse, bana inanırsa ne tavrınız ne olur? Dediler ki asla olmaz. Onun Tevrat'a bağlılığı, Musa'ya bağlılığı asla senin peşine düşmez.
Dediler. Resulullah dedi ki Abdullah bin Selam kalk konuş. Abdullah bin Selam kalktı konuştu. Tevrat'taki bilgiler ve daha sonraki gelen peygamberlerden aldığı bilgilerle Muhammed Mustafa'nın hak olduğu, Allah'ın peygamberi olduğu, Kur'an kelamullah olduğu, ona inanmamız gerektiğini söyleyince maalesef Yahudiler dediler ki bu adam en kötü biridir, cahildir, bir şey bilmiyor ve ona itiraz ettiler. Olay burada duruyor mu değerli kardeşim? Hayır. Bu konu Kur'an'da Allah kaydetmiştir. Hafızlar var aramızda. Yahudilerden alimleri, Yahudilerden alimleri diyor. İlim adamı inanması size yetmez mi? Bir ilim adamı Abdullah bin Selam'ın peygambere inanması, Tevrat'ı en iyi bilen bir ilim adamı Muhammed Mustafa'nın hak peygamber olduğu, ona inanması size yetmez mi dedi. اَوَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ آيَةً اَنْ يَعْلَمَهُ عُلَمَاءُ بَنِي İsrail.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmim bil hayır. Değerli kardeşlerim, malumunuz şu anda dünya Müslümanları büyük bir sıkıntıda. Özellikle Gazze, Filistin çok mağdur, mahkum, mazlum. Evler bombalanıyor. Çocuklar, yaşlılar, hasta kardeşlerimiz, kadınlar, gençler, herkes mağdur, aç açıkta. Bir taraftan açlık, yokluk, kıtlık, bir taraftan özellikle bombalamalar devam ediyor. Hastaneler, okullar, çadırlar, toplama kampları. Müslümanların birliğe ihtiyacı var. 2 milyar Müslüman bir avuç İsrail'in yaptığı zulme engel olamıyorlar ya da olmuyorlar. Bunun nedeni Müslümanların bir araya gelmemeleri. Ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Toptan Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılmayın, tefrikaya düşmeyin ayetine uymadığımızdan, kardeşliği kalleşliğe çevirdiğimizden ve ümmete vaziyet edecek bir liderin olmayışından kaynaklı özellikle İsrail Gazze'ye, Filistin'e zulmünü çoğalttıkça her gün çoğaltıyor. Onun için kardeşliği pekiştirmek amaçlı bazı faaliyetlerde <clears throat> bulunmamız gerekiyor. İşte bazı eylemler Gazze ile alakalı yapmamız gerekiyor. Özellikle boykota devam etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde Müslümanların işte geziler başta olmak üzere bir araya gelip dertleşmeleri, problemleri çözmek için uğraşmaları gerekiyor.
İnşallah Rabbim bizi Gazze'ye, Filistin'e ve diğer mağdur, mahkum, mazlum Müslümanlara ensar kılsın. Eğer bir araya gelirsek, birbirimizi seversek, ensar muhacir kardeşliği gibi bir kardeşliği biz de tesis edebilirsek, inşallah İsrail'e o zaman dur diyeceğiz. O zaman onların bu şerlerine engel olacağız. Ben bu manada özellikle Müslüman kardeşlerimizin bir araya gelip ders yapmalarını, sohbet yapmalarını, bir takım gezilerle aralarındaki sevginin, saygının, muhabbetin, meveddetin artacağı ilkesinden yola çıkarak gerçekten büyük faydalar sağlanacağını düşünüyorum. Şu anda kardeşlerimiz Ordu Pınarbaşı'nda bir gezi düzenlemişler. Biz de iştirak ettik. Allah razı olsun diyorum. Rabbim Gazze başta olmak üzere dünyanın neresinde sıkıntısı, mağduriyeti, mahkumiyeti olan bir kardeşimiz varsa Rabbim yardım eylesin.
صوت وخيل فما لك في الأرض درب صحيح. إلى الله عدنا وبالله لذنا، ليطوى زمان بئيس شحيح، ليطوى زمان بئيس شحيح. سبيل الدموع سبيل.